Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Ritmik jimnastik, kadınlara ait olimpik bir branştır. Bireysel ya da takım halinde yarışan sporcular, müzik eşliğinde gösterilerini sergilerler. Platform olarak da adlandırılan döşeli alan, jimnastik yer hareketlerinde kullanılan alana benzer. Fakat daha geniştir. Jimnastikçiler alanın tamamını kullanmak zorundadırlar. Jimnastik hareketleriyle dansın uyumlu bir bileşimi olan bu branşta, vücut ve alet hareketleri olmak üzere iki temel teknik kullanılmaktadır. Vücut hareketleri, atlama sıçrama, denge, tek ayak üstünde dönüşler ve esneme hareketleridir. Aletli hareketlerde ise ip, çember, top, labut ve kurdele olmak üzere beş ayrı alet kullanılmaktadır. Olimpiyat müsabakalarında her yıl bu aletlerden dördüyle yarışılmaktadır. İp, dinamiklik gerektiren bir alettir. Sporcular iple atlamalar, sekizler, çevirmeler, rotasyon hareketleri, küçük ve büyük atış çeşitleri yaparlar. Çember, daha çok esneklik ve teknik beceri gerektiren bir jimnastik aletidir. Sporcular çemberle vücutta ve yerde çeşitli yuvarlamalar, rotasyonlu hareketler ve atışlar sergilerler. Top gösterilerinde sporcu, topun vücudun üzerinde yuvarlanması, sektirilmesi ve yumuşak ritimli hareketler denerler. Labut, iki parça halinde bir jimnastik aletidir. Sporcu, labutları devamlı hareket halinde tutmalıdır. Daireler, vuruşlar, çeşitli asimetrik hareketler, tek ve çift labut atış teknikleri bulunmaktadır. Kurdele, güç ve koordinasyon gerektiren bir jimnastik aletidir. Kurdele teknikleri, spiraller, zikzaklar, daireler, yüksek atışlar ve bumeranglar şeklinde sayılabilir. Yarışmacılar müzik eşliğinde altmış ile doksan saniye süresi içerisinde hareketlerini tamamlamalı ve müsabaka kategorisinde yer alan tüm vücut hareketlerini zorunlu olarak yapmalıdırlar. Hakemler hem gösteri kompozisyonunu hem de sporcunun gösteriyi icra etmedeki başarısını değerlendirirler. Esnekliğin ön planda olduğu ritmik jimnastiği kısaca anlattık. Sporcu, her zaman olduğu gibi yine çok zariftin. Tebrik ederim. Hoşça kalın.